Ekonomik koşullar gereği her zaman nakit paranız olmayabilir. Bu durumda banka ve finansal kurumlardan kredi çekebilirsiniz. Belirli vade süresi ve ödeme tutarıyla hesaplanan kredilerin planlanan takvimi önceden oluşturulur. Böylece ne kadar tutar ve sürede ödeme yapacağınızı bilirsiniz. Bu zamandan önce kredinizin bir kısmını veya tamamını ödemeye erken kredi ödemesi denir. Finans kuruluşları ve bankalar çekilen kredilerin erken ödenmesi durumunda, kredi dosya masrafı ve vergi giderleri gibi kalemlerden vazgeçmek istemezler. Bu sebeple erken ödemede ek bir indirim uygulamayı tercih etmezler. Kredi erken kapama sırasında düşen para miktarı, kredi faizinin henüz ödenmemiş ve zamanı gelmemiş kısmının işleme alınmamasından kaynaklanır. Bu durumda erken kredi kapama indirimi olarak düşünülen miktar, alınmayan faiz tutarıdır.